Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Yeni başlattığım dumanlı yavrum bu. Bir hafta önce şöyle bir kafa dikmelere başladı. 4 takla, 5 takla. Sonra bir duraksadı birkaç gün. Takladan kaçtı. Şimdi yeni yeni bir daha dikilmelere başladı. Şimdi kaldıralım bakalım ne yapacak. Hep beraber izleyelim. Hadi bismillah. Güzel bir taklayla kalkış yaptı. Ön tepe dumanlarımın torunu oluyor bu. Ön tepe de bana havadan gelmişti. Ona ben bir tane kendi ürettiğim dişi bir çakmaklı tek aynalı vardı bende. Onu girmiştim. İkisinden şu an elimde olan bir koyu benekli dumanlı erkekle bir tane koyu bir dumanlı var. Düz yani, benek falan yok. Onlar şu an eki olarak elimde. İkisi de neredeyse 3 yaşını geçti. Onların yavrularından işte bu. Bir ön tepe ayna kuyruk uçurmuştum geçtiğimiz ilkbaharda. O da bunlardan yani. Şimdi çok fazla uzatmayacağım. Buraya gelecek mi, edecek mi? Kuşa dayanmaz, şu an açmayacağım da. Biraz hareketlerini çekmeye çalışacağım. Gezmesi falan gayet güzel. Yani bir yere sabit kalmıyor. Açılıyor, gidiyor, geliyor. Birazdan devam ederiz arkadaşlar videoya. Yalnız ya şu an isteksiz arkadaşlar. Zaten bunun yanında kuş da tabii daha uçması lazım. Ben öyle tek attığıma bakmayın. Sadece meraktan ne yapabilecek diye. Normalde gördüğünüz gibi böyle kendini yukarıya doğru 3-5 takla çekip bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kaldırımdan geçen bile etkiliyor işte kuşu, hesap edin.
E hadi yürü kızım ya. İlla inecek arkadaş, yanına kuş istiyor ya. Al sana yanına kuş. Yabaniyle gez dur anasını satayım. Bak 5 takla yaptı. Tek uçmak yaramıyor şu an ona. Ama inadına yanına kuş atmayacağım. Gel, gel, gel. Çatılar yabani kaynayınca böyle teke uçurduğum yavrular böyle akılları karışıyor arkadaşlar. Oha! Ne gitti lan? Üf. Hay maşallah, 4 takla yaptı ama iyi gitti. Yani benim buradaki en büyük sorunlar şu, özellikle sarı çatıda yabanilerin birikmesi. O pencerelerden abla oralara bir şeyler koyuyor. Onları yemeye iniyorlar. Artı o çatıyı tutan ana borular var, demirler var. Hep araları boş. Şöyle bir 8-10 metre aralıklarla. O boşluklara girip orada yuvalanıyorlar. Ondan sonra su ihtiyaçlarını şu iki bina arasında havuz var. Oraya iniyorlar. Yani sürekli bu çatılarda böyle bir hareket var o yüzden. Teke kuş atıyorsun. İlk defa hayvan tek kalıyor. Yanına kuş istiyor. Bu lavuklar buraya in kalk yaptıkça ister istemez kuşların akılları oraya çeliniyor. Allah'tan oyuna başlamış ki öyle bir anda zınt diye de inemiyor oraya. Gel gel. Hadi. Yere kuş istiyor. Kuş açsam dayanmayacak. Hemen inecek de. Heh, geldi inecek bu sefer ya, tamam.
İnmesi lazımdı ama altını doldurmuş ha. Gel, gel kızım gel. Aferin gel. Maşallah, maşallah. Gel, gel. Altını da dolduruyor işte yavaş yavaş. Bir hırslansa işte zaten 3 metreye gelmesi bunun çok uzun sürmeyecek. Belli etti kendini. Biraz hırslanması lazım. O değil, şaka maka şu an 50 dakika olmak üzere havada. Aferin sana be. Maşallah. İlk bir gönülsüz davrandı, inmek istedi hep ama 50 dakikadır geziyor. Aferin sana. Olmadı şimdi iki tane kuş bırakayım arkadaşlar. Normalde bıraksam belli oldu. Saatini de geçecek bu kuş. Ama hata yaptırmayalım. Gelsin yerine düşsün. İlk günden tutar başka bir yere düşer. Yorulur eder. Buranın riski çok çünkü. Çatılar çok. Yabaniler sürekli in kalk yapıyor. Bitti bir ana denk gelir gider yabani oraya kalkar iner. Onun peşine düşebilir. Olur demiyorum ama bunlar hep ihtimaldir. Sonuçta bunlar canlı, havaya attığın zaman başına buyruklar. Şimdi ben iki tane kuş bırakayım yere. Şöyle yere iki tane bunun bir üst yuva kardeşi olan, bunlar yuva kardeşi. Uçanın da bir üst yuva kardeşi bunlar. Şimdi görmesi lazım. Gördüğü zaman artık gelir rahat bir şekilde iner. Ama taklalı iner, ama boş iner. İner yani. Şimdi gördü, bizimkiler yerde kanat yapıyor şu an.
3, 4. Maşallah 4 taklada çevirdi. Bakalım biraz kuşun üstünde uçabilecek mi? O dirayeti gösterebilecek mi? Herhalde gösterecek. Çök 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 çök. Hay maşallah. 3 takla yaptı gene ya. Vallahi ilk teke denememizde gayet başarılı arkadaşlar. Şu an havada tutuyor. Malum normaldir ilk teki. Daha bunun uçup en az 10 gün, bir hafta neyse. Hem kendini yapması lazım hem de o zaman zarfı içerisinde aşağı gelmesi lazım. Dediğim gibi bir hafta önce bu tutuyordu havada 3-5. Bir anda kuş bir taklayı bıraktı. İşte bu birkaç gündür tekrar dikiliyor. Onun hatırına işte bugün de dedim bir teke deneyeyim bakayım ne yapacak. Gel, gel hadi gel. Baksana abi, yabaniler su içmek için hep o çatıya oradan aşağı iniyorlar. Bir şey yemek için şuraya zaten doluşuyorlar. Gel kızım gel. Ben bir iki kuş daha çıkartayım olmadı ya. Hadi. Çok güzel geldi. Aferin bak. 3 metreye kadar indirdi yani kendini. Bir taklasını da vurdu. Geldi yerine düştü. Aferin. Şimdi bakın anasını göstereyim size yerde. Şimdi bak şu annesi, altından kuyruk çıkmış ya. Şu bir üst yuva kardeşi. Bu gene bir üst yuva kardeşi. İkisi makasta gördüğünüz gibi.
İkisi yuva kardeşleri. Bu da onların bir alt yuva kardeşi. Şimdi bunun da bir ön tepe kardeşi var, yuva kardeşi. O da daha sıka girmedi. 2-2 çevirmeye başladı. O da yakında sıka girecektir. Kuşumuz gerçekten ilk tekine göre başarılıydı. 1 saat 5 dakika kadar uçtu. Güzel, yüksekten de olsa hedefi yoklamaya başladı. Dediğim gibi işte şu çatılara inen kalkan kuşlar anlık olsa aklını çelebildi. Birkaç kere o çatılara oynadı ama onlar normal şeylerdir. İlk defa kuş teki uçuyor. Yanında hep kuş da uçuyor. Yanında kuş isteyen hayvan. Bunlar olacak şeylerdir. Ama zamanla daha ne onlara bakar ne de yerinden hariç gelip bir yere oynar ve iner. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Ben uçumlara devam edeceğim. Yine başlattığım bir tane miski yavru var. O da dün 1 saat 20 dakika falan uçtu. Şimdi sıra onun antrenmanında. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.